Sizin şalınız ne kadarsa ona göre katlayabilirsiniz. Ben bunu tam ortasından kafamın üzerine yerleştiriyorum. Bu orta kısmını isterseniz dik yapabilirsiniz, isterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz. Ama hani yuvarlak çoğu şalda düzgün durmuyor bence. O yüzden bir hani çatı en mantıklı. Birazcık arkadan hafifçe öne getiriyorum. Daha sonra bu iki ucunu alıyorum ve bir tane katlıyorum. Ve iğneliyorum. Bu tarz çengelli iğneleri tuhafiyelerden falan bulabilirsiniz. Uzun bir yüzünüz varsa daha çok hani katlayabilirsiniz. Yuvarlak bir yüzünüz varsa birazcık daha öne getirebilirsiniz. O zaman yüzünüz daha uzun gözükecektir. Uzun bir yüzünüz varsa eğer çatısını daha küçük yaparsanız daha güzel gözükecektir. Ya da yuvarlak bir yüzünüz varsa birazcık daha fazla yaparsanız yüzünüz daha uzun oval gözükecektir. O zaman daha da güzel olur. Dediğim gibi burayı iğneledikten sonra gerisini ayarlamalarını yüz tipinize göre yapabilirsiniz. Bir ucunu alıyorum. Şu şekilde büzgülü kalacak şekilde bu tarafa atıyorum. Ve şuradan çok azıcık çıkarıyorum. Daha sonra bu ucunu da yine aynı şekilde büzgülü olacak şekilde alıyorum. Ve onu da bu tarafıma atıyorum. Daha sonra benim yapmayı sevdiğim şeylerden biri buradan şöyle bir parçacık alıp iğneyi kapatmak için şöyle içine sokuşturmak. Bu şekilde ilk modelimiz bu kadardı. Şimdi bu modelin birazcık daha farklısı olarak şöyle bir şey yapabiliriz. Bu attığımız parçalardan bir tanesini şu şekilde katlanmış kısmından tutarak başımızın, omzumuzun üzerinden geçirip bu tarafa atabiliriz. Eğer hani böyle benimkisinin mesela güzel detayları var. Eğer hani onları göstermek istiyorsanız bu şekilde omzunuzun üzerine atarak gösterebilirsiniz. Ya da tamamen öne getirebilirsiniz. Ama mesela hani bu birazcık daha sert bir detay olduğu için mesela tam öndeyken biraz böyle hani kabarık duruyor. O yüzden böyle omzun üzerine sermek daha güzel durabilir. Bunun dışında bu iki taneyi arkada birbirine bağlayabilirsiniz. Bu şekilde arkada da bağlayabilirsiniz. Eğer gömlek giyiyorsanız ve kolyenizi göstermek istiyorsanız bu şekilde bağladığınızda daha derli toplu durabilir. Ya da ceket giyiyorsanız o zaman da çok güzel duruyor bence, hani böyle yakalarını buradan kapatınca. Çünkü eğer iki yana attıysanız ve ceket giyiyorsanız o zaman biraz dağınık gözüküyor. Ama bu şekilde topladığınızda çok daha fazla kıyafete uyum gösterebilir. Benim bugünlük videom bu kadardı. Bir dahaki videolarımda yeni kapananlar için daha farklı modeller de göstermeyi planlıyorum. Kombin önerileri de göstermeyi planlıyorum. İsterseniz belki soru cevap bile yapabiliriz. Umarım bu seriyi beğenirsiniz. Fikri beğenmişsinizdir.